Konya Büyükşehir Belediyesi otuz bir ilçede sorumluluk alanında bulunan mahalle yollarında kaliteyi yükseltmek için çalışmalarını sürdürüyor. Altyapısı ve üst yapısıyla daha güzel ve yaşanabilir bir Konya için gece gündüz demeden çalıştıklarını belirten Başkan Uğur İbrahim Altay, sorumluluk alanlarındaki mahalle yollarının tamamında kaliteli ulaşım hizmeti sağlayacaklarını kaydetti. Başkan Altay, Yunak'a bağlı iki virgül bir kilometrelik Kargalı Mahallesi, Afyon İl Sınırı Bağlantı Yolu, dört kilometrelik Sevinç Ankara Sınırı, iki kilometrelik Altınörs Yayla Yolu, on sekiz kilometrelik Hursunlu Gölcük Yaylası, on dört kilometrelik Sülüklü Boyalı, bir virgül yedi kilometrelik Kurtuşağı Yukarı Ali Çomak, Afyon sınırındaki yol çalışmalarımızı tamamlayarak vatandaşlarımızın hizmetine sunduk. Toplamda kırk bir virgül sekiz kilometreyi bulan bu yolların Büyükşehir Belediye'mize maliyeti kırk iki milyon dokuz yüz kırk beş bin lirayı buluyor. Yunaklı hemşehrilerimize hayırlı olmasını diliyorum, dedi. Başkan Altay, bu yıl Konya genelinde planladıkları altı yüz kilometrenin üzerinde mahalle yolu hedefini gerçekleştirmek için gece gündüz demeden çalıştıklarını vurguladı.